Bir tıkla beğeniyor, bir tıkla sipariş veriyor, bir tıkla tüketiyor muyuz yoksa tükeniyor muyuz? Buharlı makineler, elektrik, internet, iki yüz elli yıldır hızlandıkça hızlanıyoruz. Hız öylesine büyüleyici ki bunca hız insana bir tık fazla mı diye soramıyoruz.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Kafamda Dijital Sorular başlıyor.
İkinci Dünya Savaşı'ndaki bombardımanlar bütün Avrupa'yı yerle bir etti. Savaş bitince Batı medeniyetinin ana vatanında yeni bir bombardıman başladı. Amerikan kültürü Marshall yardımları aracılığıyla harap olmuş Avrupa'da kasırga gibi esti. Hollywood filmleri önce Avrupa'da, sonra bütün dünyada kültürel olarak kurşunlanmamış tek bir zihin bile bırakmadı. Sinemadan televizyona, televizyondan bilgisayara, bilgisayardan cep telefonlarına aktarılan ekran taarruzu günümüze kadar devam etti.
Çok kısa zaman içinde ışık, ses, renk bombardımanı geliyor. Düşünsene, al, alıyorlar eline telefonu. Yahu gün batımı, gün batımı, en güzel gün batımı. Böyle tefekkür edip biraz işte ya ne güzel yaratmışsın Allah'ım demek yerine en güzel manzaralar, en güzel şeylerin karşısında tık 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 oraya bakıyorlar. Sen onu bırak. Ya sevgililer birbirlerine bakmıyor. En fazla benim bir restorana gittiğim zaman en fazla beni üzen şeylerden bir tanesi gül gibi bir kızımız, aslan gibi bir delikanlı. Birbirlerine bakmıyorlar baba. Bu nasıl bir uyutulmadır? Nasıl bir gaflettir? E tabii bu, bunun büyük zararları var.
Sürekli çarpıcı haberler, sürekli skandal haberler, skandal görüntüler, skandal ifşalar, bunlarla dolu bir akışın içinde bence hayat bütün mucizesini, bütün sansasyonel tarafını, bütün çarpıcı özünü burada kaybediyor. Yani daha küçük, daha basit dokunuşlarda, kımıltılarda, kıpırdanmalarda yakalayabileceğimiz o çarpıcı ancak ama yoğunlaşarak, ancak oraya kendimizi vererek, ancak onu tefekküre, temaşa ederek yakalayabileceğimiz öz Bu arada buharlaşıyor.
Futbol maçları televizyonlardan yayımlanmaya başlandığında evler tribünlere dönmüştü. Mısırlar patlatılır, içecekler hazırlanır, formalar giyilirdi. Sokaktan geçenler golün sesini duyar, kaçan bir penaltıyı bile fark ederdi. Şimdi top taca çıktığında dokunmatik ekranlardan sosyal medya bildirimlerine bakılıyor. Birkaç saniye beklemeye bile tahammül yok. Peki kaybedecek bir saniyesi dahi olmayan bu değerli insan kim ve nerede?
Biz bu kadar ufak tefek bir varlık değiliz. Biz bütün kainata akan bir varlığız. İnsanoğlunun içinde, kalbinde doğan bir güzellik, inanın hiçbir eyleme girmese bile alemde bir tesir yapar. Dolayısıyla insan akışkan, insan kendini değiştirdiği zaman farkında olsun olmasın alemde birçok şeyler değişiyor. O yüzden insanın kafa dağıtmaya değil, kafasının yerine gelmesine ihtiyacı var. Yani organik kafa sahibi olmak lazım. Bizim sandığımız kafa belki bizde yok. Yani biz kafayı nasıl, bak bu biraz eğitimle de ilgili bir şey. Yani işte kafanızı şununla doldurmayın. Biz şimdi kafamızı demek ki bir kutu gibi düşünüyoruz. İçine bir şeyler konuluyor. Oyuncak kutusu gibi çocukların. Onu da koy, bunu da koy falan filan. Bir süre sonra doluyor. Ve içinde istemediğin şeyler var. Onları atıyorsun. Yerine daha böyle hoşuna giden şeyleri koyuyorsun gibi. Şimdi kafa öyle bir şey değil. Çünkü insan öyle bir şey değil. İnsan zaten akışkan. Ama yönün nereye doğruysa, Nil'e doğruysa sen de Nil'in parçası oluyorsun. Ama sahraya doluysa Zerefşan Irmağı gibi o çölde kaybolup gidiyorsun. Şimdi dolayısıyla insanın kafasını dağıtma ihtiyacı yok.
Yeni bir şey aramayın. Niye sıkılıyorsun? Allah Allah ya. Zaten siz böyle işte derinleşmedikçe sıkılırsın çocuk gibi. Bir şey verir, ona iki dakika oynar, bırakır atar. Zaten bu küreselciler sizin derinleşmenize izin vermiyorlar. Hep yüzeyde kalın istiyorlar ki sizi çok kolay manipüle etsinler. Sıkılmayın.
Siz her seferinde e, oyundaki e, ödüle odaklanırsanız dışarıdaki hayatta çok fazla e, ödülün önemi kalmıyor. Gerçekten de şöyle düşünüyorum. Mesela hızlı aksiyon filmini izleyip bitirdiğinizde günlük hayatın ne kadar rutin olduğunu hepimiz deneyimlemişizdir herhalde. Yani günlük hayatta çok fazla öyle şeyler olmuyor. Yani hani ya bir dakika içerisinde dört tane araba birbirine çarpıyor falan. Günlük hayatta yani umarım çarpmaz ama günlük hayatta bir günde bile o kadar araba çarpmıyor. Ya da siz deneyimlemiyorsunuz. Bizim eşiğimizi yükseltiyor o anlamda. Doğal ödüllere eşiğimiz artık ortadan kalkmaya başlıyor. Gerçekten de mesela madde kullanımındaki en büyük risklerden bir tanesi depresyondur. Çünkü artık hayat zevk vermiyor.
Onun gibi oyunda yaşarken de çok sık bunu deneyimlediğinizde günlük hayatla bağlantınız azalır. Günlük hayattaki ödülle bağlantınız azalır.
Yapay zeka sıkılmıyor. Duyguları, endişeleri, beklentileri olmayan biri gibi. Biz ise giderek daha az düşünüyor, daha az akıl yürütüyor ve daha az sorguluyoruz. Yaratılmışların en üstünü sayılmamızı sağlayan yönlerimizi yapay zekaya havale ettik. Gittikçe öğretmenlere, ustalara, rehberlere duyduğumuz ihtiyaç azalıyor. Bütün sorularımızı cevaplayan, bütün aradıklarımızı bulan insan ötesi bir mürşidimiz var artık.
Camdan cama sohbeti, candan cana sohbete dönüştürebilmek için hem hatibin taşıması gereken vasıflar var, hem de dinleyicinin, izleyicinin veya müşahidin taşıması gereken şartlar var. Belki hatip de dinleyici, izleyici de bu şartları kaybettiği için bundan şu anda mahrum olduğumuzu söyleyebilirim. Bizim eski klasik medrese icazet e, belgelerinde e, kadim bir alime nispet edilen bir cümle vardır. Ekberul fitneti teşeyyuhus suhufi. Yani en büyük fitne e, kağıdın hocaya dönüşmesi, sayfaların hocaya dönüşmesi. Şimdi herhalde birisi bu cümleyi telaffuz etse en büyük fitne camın veya ekranın e, hocaya dönüşmesi. Yani bu bir araçtır ama bu aracın kullanım kılavuzu zannediyorum henüz dinlerin hakikatine uygun bir kullanım kılavuzu, hele hele İslam'ın ahlakına ve adabına uygun bir kullanım kılavuzu elimizde yok diye düşünüyorum.
Şimdilerde insanın kullanım kılavuzunu yapay zeka yazıyor. Teknolojiyi nasıl kullanacağını bilemez haldeki Ademoğlunun ise canı sıkkın, dikkati dağınık.
Bak ben sana böyle de bakabilirim, böyle de bakabilirim. Bak bu başka bir bakış. Bu şekilde bakma süresi, bilimsel çalışma bu, beş dakika. Buradan da diyor ki, bunu müşahede etmiş olan araştırmacı yazar, diyor ki bu hiperaktivite dikkat bozukluğunun en önemli sebeplerinden bir tanesi çocuğun sevgiye aç kalmasıdır diyor. E bunu Allah aşkına sen de görmüşsündür, ben de gördüm. Bebeğini çocuk arabasıyla gezdirirken cep telefonuna bakan görmedin mi? Daha başka örnek, git bir lokantaya, çocuklu ailelerin gördüğünü her çocuğun elinde bir tablet. Hiç kimse kimseye bakmıyor. Anneler cep telefonu, babalar cep telefonunda, çocuklar tablette. Aç, insanlar birbirine aç.
Ha onun bedelini nasıl ödüyoruz? İşte depresyonla, kaygıyla vesaire.
Dikkat şebekesinin bozulması demek, e, tahammülünüzün her şeye daha azalması demek. Düşünsenize orada her şeyi kontrol eden bir parmak hayatta her şeyi kontrol edemiyor. Dışarıda da sıkılmaya başlıyorsunuz. Yönetici işlevler bozuluyor. Yönetici işlevler şu demek, her şeyi yönetmek. Yani insan beyni yönetici işlevler aracılığıyla ilişkileri yönetir, duyguları yönetir, duygularını ayar verir, duygularını daha iyi anlar, dışarıya çıkarır, parayı yönetir, zamanı yönetir, planlarını yönetir, geçmişteki bilgilerini bile yönetir, geçmişteki bilgiler bile dağılıyor. Ya ben kimimdi bilgisi bile dağılıyor. Yani siz bugüne kadar getirdiğinizde ben kimim diye bir bilginiz olması lazım değil mi? Yani hani varoluşsal olarak. Bu nedir? Sizin geçmişten getirdiğiniz şeydir. Donelerinizdir. Bir rezervuarınız var yani. Bu bozuluyor. E dolayısıyla geleceği yönetemiyorsunuz. Geleceğe dair bir planlamanız yok. İnsan beyni geçmişten verileri alır, ay geleceğe vizyon yapar. Yani orayı da değerlendirir, orayı da değerlendirir. Köprü gibidir. Onlar da bozuluyor. Dolayısıyla hem dışarıya daha tahammülsüz bir kişi, daha doğrusu bir beyin, ama hemen yanında da yönetici işlevlerinin bozulmasıyla ilgili de birçok başka sorun meydana geliyor.
Herhangi bir konuda ödül bağımlısı olmak, herhangi bir konuda keyif alıyor olmak. Bunlar e, bizi o kadar kısa yollara alıştırıyor ki uzun yollar hem çok zahmetli hem de çok tatsız tuzsuz geliyor. O sebeple hep buraya kayan bir eğilim söz konusu oluyor. Ben açtığımda benim için arayüz söz konusu, siz açtığınızda sizin için arayüz söz konusu. Hani bu çok çekici geliyor ama diğer taraftan bu bizim dayanıklılığımızı çok azaltıyor. Çünkü başkasına tahammülümüzü azaltıyor, başka ortamlara adaptasyonumuzu azaltıyor. Yani konfor alanını maksimize etmemiz bizim ruh sağlığımız için iyi gelmiyor.
Atalarımız binlerce yıl önce diz çökerek tarlalarının bolca ekin vermesi için dualar ettiler. İbranice'de diz manasına gelen berek kelimesi böylece bereket anlamı kazandı. Sonra çöken dizlerin üzerine laptoplar geldi. Açılan ellerin avucuna ekranlar kondu. Ama kablolar bereketi nesilden nesle nakledemedi.
Çok e, iş eksenli yaşamak, çok e, telaş içinde yaşamak, E, ve bir türlü işleri yetiştirememek zamanın bereketini azaltıyor. Multitasking dediğimiz aynı anda çok iş yapma hem işlerin derinlemesine yapılmamasına yol açıyor, hem de insan dikkatinin giderek uçucu hale gelmesine yol açıyor. Bunun neticesinde de insanlar hem hayatı derinlemesine yaşamış olmuyorlar, hem yaptıkları işi derinlemesine yapamıyorlar, hem de sevdiklerine yeterince zaman ayıramamış oluyorlar. Dolayısıyla zamanın bereketi olmuyor. Zaman aylaklığa gereksinir. Zaman sizi kovalarsa o hayatın bereketi kalmaz. Siz zamana hakim olacaksınız. Zaman sizin e, yönettiğiniz bir şey olacak.
Ya hayret yok, hayranlık yok. Hiç kimse bir şeye hayret etmiyor. Çünkü o kadar bize bir şey geliyorlar ki, halbuki hayret ve hayranlık bir şekilde dünyanın anlamını bize gösteriyor. Yani bu tefekkürden kopmak demek, anlamsızlığın, derin bir anlamsızlığın içine düşmek demek. E bu da depresyon.
İnsanın ilgilerini çeşitlendirme ihtiyacı var. Hayatı bütünlüğüyle kabul etme ve kendi kabiliyeti neyse, Allah neyi verdiyse, efendim ben şiirle daha da meşgul ol, derinleş. E, ya hevesim vardı da bakmadım. E, hevesin olan peşine düş. İlim haline getir. E, ben öyle oldum. Yani ben konservatuvar okumadım. Müziği nereden öğrendim? Heves duydum, sevdiğim şeyin peşine düştüm. Sevgi, sevdim. İlgilendim, ilgi. Bilgilendim. Bunlar otomatik olur. Bilgilendikten sonra da vergilendim. Yani insanlara vermeye başladım. Dolayısıyla sen de öyle yap abi. Sevdiğin şey mutlaka var. Allah'ın sana kabiliyet olarak verdiği en az bir iki şey var. Yok deme, Allah'a iftira atma, ağzını yırtarım. Allah o kadar boş bir varlık yaratmıyor. Her insanın diğerinde olmayan en az üç dört tane çok çarpıcı özelliği vardır. Onların peşine düş. Senin kıymetin orada. Özgünlüğün orada. E dolayısıyla yani biz bunları yaparsak zaten kafan e, affedersin o e, bir öteberi torbası halinde olmaz. Ferahlarsın.
Durmadan sıkılıyoruz. Her şeyden sıkılıyoruz. Neden sıkılmaktan sıkılmıyoruz? Sürekli, tekrar tekrar, bıkmadan, biteviye, usanmadan bunca sıkılma niye?
Sıkıntı şudur. Yani esas olarak ruh sıkılmaz. Beden sıkılır. Siz ruhun varlığını, önce aklın varlığını hissederseniz, aklın varlığı sizi bayağı meşgul eder. Ben söylüyorum. En kolayı matematik problemi çözün diyorum. İnsana böyle çok tuhaf bakıyorlar. Neden diyorlar? Gayet basit. Aklınızın varlığını hissedersiniz. Lisan çok daha zordur matematiğe göre. Lisanla meşgul olmak.
Basit geometrik problemi çözün. Aklınızın varlığını hissedersin. Aklın varlığını hissedince yahu dersin, bende ne büyük bir hazine varmış da ben farkında değilmişim. Benim sıkılacak hiç vaktim yok. Sizin de olmasın inşallah. Hele yaratılış, insan, çevre, çocuklar, tabiat, kader, aman yarabbi. Sıkılacak vakit mi olurmuş?
Her türlü aciliyet duygusu, her türlü kovalamaca hali, her türlü koşturmaca hali aslında hayatın derinliğinden çalınmış zamanlardır. Beklemeye övgü yapmamız lazım o yüzden. Beklemeyi bilmemiz, sabrı öğrenmemiz ve can sıkıntısını hayatımıza geri getirmemiz lazım. Canımızın sıkılmasına hiç tahammülümüz yok. Halbuki can sıkıntısı hayalin mayasıdır. Hayal gücü can sıkıntısından çıkar. İnsan hayal etmeyi bir can sıkıntısından yola çıkarak gerçekleştirebilir. Tahayyül o bakımdan çok devrimcidir. Tahayyül insanı değiştiren bir şeydir. Dünyayı değiştiren bir şeydir. Canımız sıkıldığı her seferinde ekranlara döndüğümüz zaman tahayyül gücümüz de azalıyor.
Hız çağında çabuk sıkılma sorunu yaşıyoruz. Zihinlerimize aralıksız bir bombardıman var. Üstelik tetiği çeken de bizleriz. Hiç durmadan kendimizi ateş ediyoruz. Bütün bunlar canımız sıkılmasın, görüntüler sürekli değişsin, parmaklarımız bir an bile havada kalıp boşuna beklemesin diye. Halbuki parmaklarımızı alnımıza götürüp bir müddet ciddi ciddi düşünmeye, belki de insanlık tarihinde hiç olmadığı kadar muhtacız. İşte bu sakinleştirici ve iyileştirici tefekkürü aramaya önümüzdeki bölümde sosyal medya sosyalleştirir mi sorusuna cevap bulmaya çalışarak devam edeceğiz.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Kafamda Dijital Sorular sona erdi.